Başarı yolculuğunda, her adımda, her nefeste umudu ve motivasyonu yeniden keşfetmek gerekir. Bu yolculukta size eşlik edecek olan bu metin, tarih boyunca pek çok başarılı insanın deneyimlerinden ve sözlerinden ilham alarak sizin de içsel gücünüzü bulmanıza yardımcı olacak. Başarılı konumuz başarılı insanlardan güzel anekdotları dinlemek olacak. Steve Jobs bir zamanlar şöyle demişti. İşiniz hayatınızın büyük bir kısmını kaplar ve gerçekten tatmin olmanın tek yolu yaptığınız işi sevmenizdir. İşinizi sevmek için ise harika bir iş yapmanız gerekir. Harika iş yapmanın tek yolu ise yaptığınız işe aşık olmaktır. Eğer henüz bulamadıysanız aramaya devam edin, durmayın, yerleşmeyin. Winston Churchill ise şöyle demişti. Başarı başarısızlıkta dahi cesaretini yitirmeme, kiten geçer bu hayatta ne kadar düşersek düşe, lim tekrar ayağa kalkmanın ve mücadele etmenin önemini hatırlatır. Her başarısızlık daha güçlü bir dönüş için bir adımdır. Oprah Winfrey'in sözleri de bu yolda ilham verici. Hayattaki en büyük macera istediğiniz hayatı yaşamaktır. Kendi hayalinizi yaşamak, başkalarının hayalleri için yaşamaktan çok daha tatmin edici ve anlamlıdır. Albert Einstein, hayal gücü bilgiden daha önemlidir. Bilgi sınırlıdır, hayal gücü ise dünyayı kapsar. Hayallerinizin peşinden gitmekten korkmayın. Düşlediğiniz şeyleri gerçekleştirmek için gerekli adımları atın. Nelson Mandela, cesaret, korku olmadığı anlamına gelmez. Cesaret korkuya rağmen ilerlemektir. Korkularınızı kabul edin. Ancak onların sizi durdurmasına izin vermeyin. Elon Musk, imkansızı başarmak yalnızca daha az insanın denemesi anlamına gelir. Zorluklar, başarıya giden yolda sadece küçük engellerdir. İmkansız olarak görünen şeyleri başarmak için çaba gösterin. Mahatma Gandhi, kendinizde olmak istediğiniz değişimi yaratın. Hayatınızda istediğiniz değişimleri yapmak sizin elinizde. Kendi içsel gücünüzü keşfedin ve hayallerinizi gerçekleştirmek için adım atın. Bu yolculukta unutmayın ki her gün kendinizi geliştirmek ve büyümek için yeni bir fırsattır. Başarılı insanların hikayeleri sizin de zorlukların üstesinden gelebileceğinizi ve büyük başarılar elde edebileceğinizi gösterir. J K Rowling, hayatta en karanlık anlarda bile umut hep vardır. Yeter ki açık gözle bakalım ve onu görmek isteyelim diyerek zorluklara rağmen asla pes etmememiz gerektiğinin altını çizmiştir. Richard Branson, eğer hayallerinize ulaşmak için bir fırsatınız yoksa kendi fırsatınızı yaratın. Hayat beklemekten çok daha fazlasını hak ediyor. Maya Angelou. İnsanlar ne söylediğinizi unutabilir, ne yaptığınızı unutabilir ama onlara nasıl hissettirdiğinizi asla unutmazlar. İnsanlara dokunan, onlara ilham veren ve pozitif etki bırakan işler yapın. Marie Curie, hayatta korkulacak hiçbir şey yoktur. Sadece anlaşılması gereken şeyler vardır. Şimdi anlamaya zaman ayırma zamanıdır. Böylece daha az korkarız.
Bilgi ve anlayışın korkularımızı yenmede ne kadar önemli olduğunu vurgular. Thomas Edison.
Puede seguir grabando hasta que tenga video se pare.
Başarısızlık yoktur. Sadece on bin yolun işe yaramadığını buldum. Her deneme doğru yolu bulmanızda yardımcı olan değerli bir ders verir Mark Twain. yirmi yıl sonra yaptıklarınızdan çok yapmadıklarınıza pişman olacaksınız. Bu yüzden demir alın, güvenli limandan uzaklaşın. Rüzgarı yakalayın, araştırın. Hayal edin, keşfedin. Kendi sınırlarınızı zorlayın ve hayatınızı dolu dolu yaşayın. Leonardo da Vinci, bilgiye sahip olmak yeterli değildir, onu kullanmalıyız. İstekli olmak yeterli değil, onu uygulamalıyız. Başarılı olmak için bilgiyi ve yetenekleri aktif olarak kullanın. Helen Keller, güvenlik limanında gemiler güvendedir ancak gemiler bunun için yapılmamıştır. Risk alın, konfor alanınızın dışına çıkın ve potansiyelinizi ortaya koyun. Martin Luther King Junior, uçamıyorsanız koşun, koşamıyorsanız yürüyün, yürüyemiyorsanız sürünün, ne yaparsanız yapın ilerlemeye devam edin. Başarıya giden yol sürekli ilerlemeyi gerektirir. Audrey Hepburn. Hiçbir şey gerçekten istemenin yerini alamaz. Gerçekten isterseniz neredeyse imkansız olan her şeyi başarabilirsiniz. Tutkunuz ve isteğiniz başarıya ulaşmanın anahtarıdır. Jim Rohn, ya günü yönetirsiniz ya da gün sizi yönetir. Zamanınızı etkili bir şekilde kullanın ve hedeflerinize ulaşmak için her günü maksimum düzeyde değerlendirin. Anne Frank, ne kadar zor olursa olsun hayatta her zaman iyi bir şeyler vardır. Hayatın zorluklarına rağmen her zaman olumlu bir taraf bulabilirsiniz. Anne Frank, ne kadar zor olursa olsun hayatta her zaman iyi bir şeyler vardır. Hayatın zorluklarına rağmen her zaman olumlu bir taraf bulabilirsiniz. Muhammed Ali Kelebek gibi, uçarım arı gibi sokarım. Hayatınızın her alanında cesur olun ve hedeflerinize ulaşmak için gereken enerjiyi ve kararlılığı gösterin. Michael Jordan. Başarısız olduğum için başarılıyım. Her başarısızlık daha iyi olmak için bir ders ve bir motivasyon kaynağıdır. Bu metni okurken unutmayın ki sizin içsel gücünüz, tutkunuz ve azminiz her türlü zorluğun üstesinden gelmenize yardımcı olacak en büyük silahınızdır. Kendinize olan inancınızı kaybetmeyin. Her günü bir fırsat olarak görün ve hayallerinizin peşinden gidin. Siz kendi hikayenizin yazarısınız ve her yeni gün bu hikayeye ekleyeceğiniz yeni bir sayfadır. Başarı yolculuğunuzda sizi cesaret, kararlılık ve sürekli bir ilhamla donatıyorum. Hayallerinizi takip edin, hedeflerinize ulaşın ve her günü en iyi şekilde değerlendirin. Her adımınızda başarı ve mutluluk sizinle olsun. Kendi sınırlarınızı zorlayın ve hayatınızı dolu dolu yaşayın. Ve unutmayın, her biriniz benzersiz ve değerlisiniz. İçinizdeki ateşi, tutkuyu ve potansiyeli keşfedin. Siz kendi hayatınızın kaptanısınız ve rotanızı siz belirlersiniz. Kendinize iyi bakın ve hayallerinizin peşinden cesaretle ilerleyin.
Sizin için bir başlangıç noktası olabilir. Kendi motivasyonunuzu bulmak ve hayallerinizi gerçekleştirmek için bu sözleri rehber olarak kullanın. Her adımda kendinize olan inancınızı koruyun ve hiçbir zorluğun sizi yıldırmasına izin vermeyin. Her birimizin içinde büyük işler başarmak için gerekli güç yatıyor. Bu gücü kullanın ve hayatınızı hayal ettiğiniz gibi şekillendirin. Başarı yolculuğunuzda size güç, cesaret ve kararlılık dilerim. Unutmayın, her gün yeni bir fırsat ve her zorluk üstesinden gelmek için bir davettir. Bir motivasyon kaynağı olarak bu videoyu kullanın ve hayatınızda istediğiniz değişiklikleri gerçekleştirmek için adım atın. Her gün yeni bir başlangıçtır ve her an kendi başarı hikayenizi yazmak için bir fırsattır. Kendinize inanın, azminizden asla vazgeçmeyin ve hayallerinizin peşinden gidin. Unutmayın, hayattaki en büyük başarılar en zorlu mücadelelerden sonra gelir. Başarı yolculuğunuzda size başarılar dilerim. Yolunuz açık, motivasyonunuz yüksek olsun ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, daha fazlası ve yenilikler için abone olmayı ve hemen haberdar olmak için zil butonuna tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda yorumlarda kendi motivasyon şeklinizi ve cümlelerinizi paylaşarak hem kendinize hem okuyanlara destek olabilirsiniz. Yani bir topluluk oluşturabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.